Onur Koleji'nden herkese merhaba. Değerli velimiz, bu videomuzda olumlu akran ilişkilerini geliştirmeyi ele alacağız. Öğrencilerin yaşıtlarıyla olan olumlu ilişkisi diğer birçok alanda da olumlu etkiyi yansıtıyor. Bu nedenle bu beceriyi geliştirmek için aile içinde dikkat edilebilecek başlıklara değinelim. Öncelikle çocuğunuzun içinde bulunduğu yaş grubuna özgü akran ilişkilerinin yapısını ve doğasını tanımalısınız. Böylelikle gözlemleriniz, çocuğunuzun deneyimleri size daha anlamlı gelecektir. Çocuğunuzun kişiliğine ve karakteristik özelliklerine saygı duyun. Çocuğunuzun içe dönük bir yapısı olması ya da zaman zaman kendi başına vakit geçirmek istemesi, onu sosyal ilişkilerinde başarısız bir birey yapmaz. Küçük çocuklar kendilerine zorbalık uygulayan çocukların daha güçlü, bilgili, başarılı, beğenilen çocuklar olduğunu düşünme eğilimindedirler. Bu nedenle eşitlik kavramının altını çizmek, zorbalık yapan çocuğun ondan hiçbir farkının olmadığını vurgulamak önemlidir. Çatışmaları normalleştirin ve bir fırsat eğitimi olarak görün. Çocuklar bu dönemde yaşadığı çatışmaları sizlere anlattığı zaman sakin ve ılımlı, abartıdan uzak bir tavır sergileyin. Çocuğunuzun yaşadığı olay hakkındaki duygu ve düşüncelerini ifade etmesi için cesaretlendirin. Ortadaki problemi tanımlamasına, çözüm yolları üretmesine yardımcı olun. Çocuğunuz problemleriyle baş ederken her zaman yanında olun. Fakat hiçbir zaman ellerine hazır bir çözüm vermeyin. Örneğin grupta sürekli aynı oyunu oynamak istemediğinden dolayı çatışma yaşayan bir çocuk, istediklerini dile getirmek, hayır diyebilmek, duygu ve düşüncelerini ifade etmek, yeni alternatifler aramak, seçeneklerini değerlendirmek gibi becerilerini geliştirmek için bir fırsat yakalamış olur. Çatışmanın diğer ucundaki çocuk ise başkalarının isteklerini, duygularını, düşüncelerini önemsemeyi öğrenmek, hazzı erteleyebilmek, farklı fikirlere saygı duymak için bir alan yakalamış olur. Olumlu akran ilişkisi kurmanın ve sürdürmenin yaşam becerileri çatısı altında olduğu unutulmamalı. Çocuğunuzun bireyselliğini desteklemeniz, sorumluluklar vermeniz, yeni deneyimler için güven duyarak fırsat vermeniz akran ilişkilerinde kaçınılmaz biçimde olumlu yansıyacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.